Merhabalar Baba Torik izleyicileri. 5 Haziran günü hazırlık maçında Uruguay Fransa'yı ağırlayacak. Şimdi Uruguay aslında hücum anlamında çok etkili oyuncuları olan ama bir türlü bu sistemin içinde o parçaları doğru anlamında kullanamayan bir ekip. Belki de Güney Amerika takımlarının aslında kadro kalitesi olarak üst düzey takımlarından biri ama grupta şu an 5. sıradalar ve biraz zora soktular açıkçası onlar Dünya Kupası şanslarını ve hani biraz da moralsiz geliyorlar diyebiliriz aslında Fransa karşısındaki bu hazırlık maçına. Fransa ise yenilenmiş ve bu yenilenen kadroyla birlikte de aslında başa iyi sonuçlar almış bir ekip şu an. Hani İspanya yenildiler. Son dünya şampiyonu. İspanya'nın kalitesi zaten ortada. İspanya'ya 1-0'lık mağlubiyet var. Onun dışında grupta ikinciler ve hani belki İspanya olmasa grupta grubunu açık ara rahat bitirecek bir takım görünümünde şu an Fransa aslında. O yüzden ben açıkçası bu maçta Fransa'nın galip geleceğini düşünüyorum. Uruguay çok formsuz ve moralsiz. Dediğim gibi kadro kalitesi ne kadar yüksek olursa olsun o oyunu bir türlü oynayamadı zaten Uruguay bu seneki oynadığı maçlarda, Dünya Kupası eleme maçlarında. O yüzden bence maç sonu bahsi 2 denenebilir. Veya gol bahsi olarak da iki takımın da zaten atak yapmayı sevdiğini biliyoruz. Fransa hücum futbolu oynuyor zaten. Uruguay da yine benzer şekilde tempolu oyun oynayan takımlar. O yüzden hani maçın gol var bahsi, yani iki takımın da golü bulacağını düşünüyorum. Dediğim gibi ya maç sonu 2 ya da karşılıklı gol var bu maçta oynanabilecek bahisler.